Merhaba canlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bu videoda size bir günde neler yediğimi göstereceğim. Ama yemekleri göstermeden önce spor yapmaya gideceğim. Evet, tekrardan spor yapmaya başladım. Spor rutinimi hatta haftaya çekip sizlerle paylaşacağım. Ama şimdi hazırlanıp çıkmam lazım. Şu an saat beş buçuk. Evet, sabahın köründe uyanıp ve spor yapmaya giden tek psikopat benim galiba. <laughs> Neyse, iş çıkışında tekrar görüşürüz. Spor bitti ama ben de bittim. Çok yoruldum. Şimdi güzel bir duş alıp işe gidelim. İş yerine vardım arkadaşlar ama o kadar çok acıktım ki kendime şimdi bir kahvaltı hazırlayacağım. Göstereyim size. İki tane şu küçük yoğurtlardan yiyeceğim. Zaten küçücük gördüğünüz gibi. Bir tanesi yüz elli gram, yani üç yüz gram bir yoğurt yiyeceğim. Üstüne şöyle az şekerli bir granola ve bal.
Öğle yemeği vakti geldi arkadaşlar. Kendime şöyle hazır bir pilav yapacağım. Mikrodalgaya koymamız gerekiyor sadece. Ondan sonra da yiyebilirsiniz. Üstüne böyle bir Hawaii sos dökeceğim. Çok lezzetli bu. Burada tavuk göğsü var. Şurada da domates kestim. Böyle bir tabak olacak. Birazdan göstereceğim size. İş bitti. Bugün o kadar çok uzun bir gündü ki, o kadar çok iş vardı da yeni çıktım. Saat altı buçuk. Yani çok çok iş vardı. Şimdi eve gideceğim. Akşam yemeğimi yiyeceğim. Güzel bir kahve içeceğim. Ondan sonra sizinle bol bol sohbet edeceğiz. Kurt gibi açım. Şimdi hemen kendime yemek hazırlayacağım. Daha doğrusu ben dün hazırlamıştım. Ee, şöyle biliyorsunuz zaten bunu. Çok gösterdim size. Ta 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 tam. Spagetti. Kendime karamel tadında bir kahve hazırladım. Güzel bir köşeye oturdum ve birazcık sohbet edelim dedim.
on haftalık bir fitness, diyet, kilo verme challenge yapmak istiyorum. Bu on hafta içerisinde yediğime, içtiğime dikkat etmek ve düzenli bir şekilde spor yapmak istiyorum ki hedeflerime ulaşayım. Hedefim malum kilo vermek. Sabah tartıldım, altmış altı nokta yedi kilo çıktım. elli sekiz kiloya düşmek istiyorum ama. O yüzden bu challenge'e başlıyoruz. Siz de benimle başlayabilirsiniz. <laughs> Kilo vermek için iki tane püf noktası var. Birisi yemek, birisi spor. Yemeğe gelirsek eğer, yüksek proteinli yemekleri tercih edeceğim. Ee, karbonhidratları ve yağları tamamen kesmeyeceğim. Siz de kesmeyin çünkü vücudumuzun onlara da ihtiyacı var. Neler yediğimi görüyorsunuz zaten. Ben genelde su içmeyi unutuyorum ama su içmek kilo vermede yardımcı olduğu için en az iki litre su içmeye gayret <laughs> edeceğim. Hatta telefonuma hatırlatma oluşturdum. Her saat su iç diye bildirim geliyor artık bana. <laughs> Ha bir de her sabah ve akşam bir bardak yeşil çay içeceğim. Çünkü metabolizmamızı hızlandırıyor. Spora gelirsek eğer haftada dört kere spor salonuna gitmek istiyorum. Haftada iki kere lower body workout yapacağım. Yani kalça ve bacak antrenmanı. O günlerde karnımı da çalışacağım. Diğer iki günde de upper body workout ve full body HIIT workout yapacağım. Yani işte vücudumuzun üst kısmını, e, kollar olsun, sırt olsun, göğüs olsun. Bir de tüm vücudu kapsayan bir HIIT workout yapacağım. Yani bir HIIT egzersizleri. Yani kardiyo. Evet, planım bu canlarım. <laughs> O zaman on haftalık bu süre başlasın. Her hafta video atacağım bu arada. O yüzden kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bugün benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.